Baba, hayırdır nereye gidiyorsun?
Uyku tutmadı.
Vicdanın rahat ettirmiyor değil mi?
Benim vicdanım temiz.
Temiz. İlla temizdir canım.
Senin derdin ne?
Hatırlarsın ben eskiden arabaları çok severdim. Senin arabalarını kaçırırdım. Sen de fark edince bana hep kızardın.
Can.
Kaç yaşlarındaydım ya? 14-15 değil mi? Tabii tabii. O yaşlardaydım. Sen çok güzel 0 kilometre bir araba almıştın. Koyu yeşil. Onu bizim pamuk fabrikasına teslim etmeye getirmişlerdi. Sen yoktun fabrikada. Yusuf amca vardı, bir de ben vardım. Sonra ben o arabayı kaçırdım. Aldım arabayı, götürdüm fabrikanın kapısına çaktım. Yusuf amca çıkardı beni arabadan. Arabanın çamurluk, safar, hepsi dümdüz olmuştu. Ama araba sağlamdı, çalışıyordu. O zaman ben sana bu olayı niye anlatmadım biliyor musun? Çünkü ertesi gün sen o arabayı satmak için göndermiştin. Ne kimseye hesap sordum bu arabayı kim vurdu diye. Ne gelip beni buldun kızdın. Neden?
Hatırlamıyorum. Şimdi gece gece yeşil bir arabanın peşine mi düştün?
Ha baba, gece gece yeşil bir arabanın derdine düştüm. Ne oldu arabaya?
Sen bana ne demeye çalışıyorsun Can?
Şimdi o olay gece, sana abimin olayın olduğu gece. Sen o arabayla oraya gittin. Bu çobanın bahsettiği yeşil araba da o arabadır. Abimle Dilşah'ın haberini aldın. Buluşacaklarını duydun. Apar topar arabaya binerek onların peşine düştün. Sonra da sen o arabayı daha evin önüne koymadan sattın. Korkundan kimseye de soramadım bu arabayı kim ne yaptı diye. Ha? Hatırlıyorum baba, hatırlıyorum. O araba senin. Haydi konuş baba, de bana bir şeyler.
Ben bir şey bilmiyorum.
Ya Azize Aslan Bey ölen oğlu için ailemizin üzerine kabus gibi çöktü. Sen hala susuyorsun öyle mi?
Ben ne o gece oradaydım ne de bir şey biliyorum.
Ya baba hatırlıyorum diyorum sana, hatırlıyorum. O araba senindi, sen de oradaydın. Ne oldu o gece?
De bana ya, ne oldu o gece? Bak baba, Mehmet Aslan Bey'i ya sen vurdun ya da abim vurdu. Abim hiçbir şey hatırlamıyor. Ama sen hatırlıyorsun. Şimdi de bana, kim vurdu? De bana ya, kim vurdu?
Bendim. Anlıyor musun? Bendim. Abim beni gördü. O gece kaza yüzünden her şeyi unuttu. Bendim. Mehmet Aslan Bey'i ben vurdum.
Miran ne oldu? Neyi bekliyoruz?
Sabret Reyyan. Bak. Babaannem onca yıl sabretmiş. O da, sen de, herkes de sabrının karşılığını alacak. Alacak. Heh. Nihayet geldin Fırat. Misafirimiz de geldi mi?
Geldi.
E buyursun o zaman. Ne de olsa misafirdir. Kapıda bekletmek olmaz. Değil mi babaanne?
Ne misafir? Allah'ım sen hayırlara çıkar.
Tamam oğlum tamam. Sen yeter ki yüz çevirme benden. İstersen pencere ardından bir göreyim yüzünü.
Sen herkese bağırıyorsun, herkesi üzüp ağlatıyorsun. Git bizim evimizden. Artık sen benim Mirancım değilsin.
Seni babaannemden ayıran merhametine ne oldu?
Sen Miran Aslan Bey misin?
Sen kimsin?
Ben Çoban Şeyhmus. Sen beni tanımazsın ama ben...
Ben seni tanımıyorum ama kim olduğunu biliyorum. Hem de çok iyi biliyorum. Ben de zaten seni arıyordum.
Öyleyse beni çok iyi dinle. Çünkü çok vaktim yok. Babaannen beni yine buldu. Buraya geliyor. Yine Azize Aslan Bey'in insafına kalmışım ama artık canıma tak etti. Çık gel babaannenin gerçek yüzünü gör.
Ne demek bu? Ne istiyor senden?
Ölmüş bir kadına iftira atmamı.
Şimdi sana herkesin duymak istediği soruya cevap vermeni isteyeceğim. Azize Aslan Bey kimdir? Azize Aslan Bey kimdir?
Ben size Azize Aslan Bey kimdir söyleyeyim. O benim hayatımı mahveden, kendi kanına bile acımayan zalim bir kadındır.
Eksik! O bizimle birlikte bu konakta yaşayamayacak, Aslan Bey soyadını hak etmeyen zalim bir kadındır. Zalim bir kadındır.
Azize Hanım. Eşyalarını hazırla. Çünkü ben arabayı hazırlattım. Artık bitti. Bitti.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.